Herkese merhabalar. Bugün EAFC 26 yeni bölümde karşınızdayım arkadaşlar. Biliyorsunuz Uras Uzaklar'la Uras'la beraber onlar maç yapmıştı. Bakın bunu sadece en fazla EAFC 26'ın yarısı EAFC 26 ve üzeri sahası arkadaşlar. Bu bölümde arkadaşlar biliyorsunuz yarın yani 23 Ekim Perşembe günü arkadaşlar saat 19.45'te Fenerbahçe Avrupa Ligi'nde bir maçı daha ağırlayacak. Stuttgart'la karşı karşıya geleceğiz. Bakalım o maçta başımıza neler gelecek. Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Onun öncesinde EAFC Madrid'de maçı sizlerle birlikte yapmak istedim. Muhtemelen ilk 11'e sıraladım arkadaşlar. Yusuf En-Nesyri, Marco Asensio, Douglas Nene, İsmail Yüksek, Edson Alves, Kerem Aktürkoğlu, Archie Brown, Skriniar, Oosterwolde, Nelson Semedo da yer alıyor. Nelson muhtemelen ilk 11'de yer almayacak. Onun yerine kalecimiz Tarık Çetin olacak bu inşallah. İlk 11'inde büyük ihtimalle öyle olur diye düşünüyorum. Tarık Çetin bu sefer kalecimizi üstlenecek. Hadi bakalım. Bu arada skor tahmininizi şimdiden yorumlarda yazın arkadaşlar. Ben bu videoyu bu arada 22 Ekim Çarşamba günü çekiyorum. Zaten bu çektiğim günde yayınlayacağım. Siz tabii ki de bir gün sonra zaten maçı izlemiş olacaksınız. O maç öncesinde arkadaşlar skor tahmininizi yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada Beşiktaş Stadyumu değil. Hemen şöyle bir bakalım. Oyun Beşiktaş Stadyumu değil. Fenerbahçe'nin kendi stadyumu yok mu ya? Ha, kendi stadyumunda kapışalım ya. Aynen, kendi stadyumunda kapışsak daha iyi olur. O zaman arkadaşlar maçımız başlasın. Fenerbahçe Stuttgart maçı, hadi bakalım. Skor tahmininizi şimdiden yorumlarda yazın arkadaşlar, bakalım.
UEFA Avrupa Ligi'nde final için her şey hazır. Takımlar prestijli kupayı müzesine götürmek için sahaya çıkıyor.
Hadi bakalım. Skor tahmininizi yorumlarda yazın arkadaşlar.
Maçın sonunda kim galip gelecek? Hep birlikte göreceğiz.
Hadi bakalım.
Merhaba değerli futbol severler. Avrupa futbolunun 2 numaralı kupasının sahibinin belli olacağı ve birçok futbol tutkunu tarafından merakla beklenen UEFA Avrupa Ligi finaliyle karşınızdayız.
Fenerbahçe Stuttgart karşı karşıya, hadi bakalım.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk.
Evet, oyuncularımız yerlerini alıyor.
Değerli yorumcumuz Ertem Şener'le bu büyük finalin anlatımında olacağız. Stadyumda tahmin edeceğiniz üzere tüyleri diken diken eden bir atmosfer var ve artık her şey hazır.
Hadi bakalım.
Fenerbahçe Stuttgart'la karşılaşıyor.
Heyecan dorukta Özkan. Bugün UEFA Avrupa Ligi şampiyonunu hep birlikte göreceğiz. Tribünler tıklım tıklım ve müthiş bir atmosfer var.
Edson Alves geldi.
Bakalım oyuncular bu yoğun atmosferde nasıl bir performans sergileyecek?
Marco Asensio. Kerem Aktürkoğlu geliyor.
Bu performansı gerçek maçta da bekliyoruz.
Ve top karşı takıma geçiyor. Ve Fenerbahçe'nin ilk 11'ine geçiyoruz.
İnşallah.
İsmail Yüksek ve Edson Alvarez orta sahanın merkezinde. İleri uçta Yusuf En-Nesyri var. En-Nesyri için müthiş bir fırsat. Harika zamanlamayla pası kesiyor.
Hadi bakalım.
Ara pasının şiddetini çok iyi ayarladı.
Ve gol attık. İşte budur be.
Fenerbahçe finalde ilk golü buluyor.
Attık. Attık abi. İşte budur be.
Sarı lacivertli taraftarlar büyük bir sevinç yaşıyor.
İşte budur arkadaşlar. Attık.
Evet, şimdi golü yeniden izleyelim. Aradan gönderilen top tehlikeyi başlatıyor.
En-Nesyri attı.
Ardından topla buluşan oyuncuya sadece yakın mesafeden bitirmek kaldı.
İşte budur be.
1-0 öne geçtiler. Demirovic. Pasta isabet yok. Top rakibe geçti.
Topu resmen rakibe hediye etti.
Ve rakibini geride bırakıyor. Takım arkadaşının geride kaldığını gördü ve rakibine yetişip topu kazandı.
Atamadık. Daha doğrusu alamadık dedim.
Taç çizgisinden dışarı çıkıyor.
Taç oldu şimdi o. Taç oldu şimdi.
Atarsa skoru eşitler. Ve gol!
Aa, attılar. DV oldu.
Finalde skora dengeyi getiriyorlar. Heyecan artıyor. Kerem Aktürkoğlu. Rakibini geçti gitti. Ve ceza sahasına doğru bir orta gönderiyor.
Of, atamadık.
Kaleci bu topa geçiş izni vermiyor. Tehlikeli bölgede pası ara pasıyla buluştu atak yapacak.
Marco Asensio. En-Nesyri ve gol attık.
Ve top ağlarda gol!
İşte budur be. İşte budur be. En-Nesyri attı.
Finalde öne geçmeyi başarıyorlar.
Bu performansı da bekliyoruz.
Sahada büyük bir sevinç yaşanıyor.
İşte budur be.
Gole bir kez daha hatırlatalım.
Bakalım nasıl yapmışız.
Savunmayı şık bir çalımla oyundan düşürüyor. Pozisyonun devamında kaleciyi karşısında gören oyuncu tüm gücüyle topa vuruyor ve ona hiç şans tanımıyor.
İşte budur be.
Ve skor 2-1'e geliyor.
Vallahi bu performansı bekliyoruz inşallah.
O topa yetişirse büyük tehlike. Havadan çok tehlikeli bir top. Etkili bir pas olabilir.
Atamadık. Top dışarıda.
Bu topu taça göndermeyi tercih ediyor.
Douglas ne?
Fenerbahçe topu rakibe veriyor.
Skriniar. Asensio.
Kerem Aktürkoğlu kanattaki boş alanı fark etti.
Marco Asensio, Kerem Aktürkoğlu geliyor.
Bu önemli hücum fırsatını iyi değerlendiremiyorlar.
Tam zamanında topu kapmayı başardılar.
Savunma bölgesinde başarılı bir müdahale.
Alamadık. Top şimdi onlarda. En-Nesyri. Ve Marco Asensio geliyor.
Fenerbahçe rakip ceza sahasına doğru ilerliyor.
Offside. Maalesef offside.
Ve yardımcı hakem offside'ı tespit ediyor. Stieler.
Oo. Vallahi
Ve şimdi topun kontrolü karşı takımda.
bizim takım güzel kurtardı topu.
Topu ceza sahasına doğru götürmek istiyor. Ciddi bir hücum şansıydı ancak topu kaptırdılar.
Topu kaptık.
Atağı başlattılar ve bir gol pozisyonu bulma çabasındalar.
Oo. Kaleci güzel tutattı.
Gayet rahat kurtarıyor. Marco Asensio. Ara pasını gönderdi. Boşluğu çok iyi gördü. Ve şimdi topla buluştu.
Ve gol!
Gol, gol, gol!
Attık. İşte budur be.
Finalde şimdi iki farklı öndeler.
İşte budur be.
Acaba bu avantajla kupaya uzanabilecekler mi?
Bakalım nasıl yapmışız. İşte budur be.
Ve bu gol bir kere daha ekranda. Pozisyon çok etkili bir kontra atakla başlıyor.
Vallahi süper attık ya.
Ardından kaleciyle karşı karşıya kalan oyuncu topa tüm gücüyle vurmayı tercih ediyor. Karşılığını da golle alıyor.
En-Nesyri döktürdü vallahi.
Topla birlikte ilerleme fırsatı yakaladı.
Nelson Semedo şimdi En-Nesyri'de.
Şimdi bir kontratak fırsatı oluşabilir.
Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu.
Orta fırsatını değerlendirebilir. Kerem Aktürkoğlu gole atacak mı?
Kerem Aktürkoğlu atalım bir. Atamadık.
Sert bir şut ve top az farkla ayağından dışarı gitti.
Kerem'le atamadık vallahi.
Öyle vurdu ki top dışarı gidince kaleci derin bir oh çekmiştir. Mittelstädt.
Vallahi atamadık.
Mittelstädt. Asinyon. Asinyon. Ve top dışarı çıkıyor.
Taç.
Taç. İyi bir taç kullanamıyorlar.
Daha uygun bir noktaya gönderebilirdi.
Önemli bir hücum şansı. Havada süzülerek mükemmel kurtarıyor.
Atamadık. Marco Asensio kullansın.
Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Tehlikeli pozisyon.
Alves atamadık.
Kaleci müthiş atladı ve bu topu kurtardı.
En-Nesyri kullansın. Şu anda maçın adamı kesildi En-Nesyri. En-Nesyri bu bölümde inanılmaz performans sergiliyor. Skriniar hava pası atabilecek miyiz?
Ceza sahasına doğru tehlikeli olabilecek bir orta.
Atamadık.
Topun kontrolünü kaybettiler. Kerem Aktürkoğlu için iyi bir top. Kerem Aktürkoğlu gol pozisyonunda.
Ve gol! Kerem attı bu sefer.
Ve farkı 3'e çıkaran gol geliyor.
İşte budur.
Çok formdalar.
Kerem Aktürkoğlu bu sefer attı.
Duracak gibi değiller.
Bakalım nasıl atmışız.
Ve bu gol bir kere daha ekranlarınızda. Gönderdiği bu ara pasıyla pozisyonun yaratıcısı oluyor.
Süper attık ya.
Ardından topla buluşan Kerem Aktürkoğlu orta mesafeden çok sert bir vuruş yapıyor.
Vallahi süper attık. İşte budur be.
Kaleciye pek şans tanımamış doğrusu.
Ve şimdi top rakibe geçiyor.
Atamadık.
Etrafında pas opsiyonları var. Güzel bir ara pası gönderdi. Tehlike yaratabilir.
Aa, atamadılar.
Kaleciyi zorlamayan bir top. Yandan dışarı gitti. İstediği gibi vuramadı. Bu arada duraklama süresi 1 dakika oluyor. Fenerbahçe kanattan hücum şansı yakaladı. Kerem Aktürkoğlu içeride tehlike yaratma çabasında.
Ve ilk yarı 4-1 bitti.
Ve hakem ilk yarının son düdüğü.
Bir oyuncu değişikliği, ya daha doğrusu şöyle yapalım. Kerem Aktürkoğlu'yu En-Nesyri'nin altına koyalım. En-Nesyri Asensio'da kalsın ya da kalmasın. Ben değiştirmeye gerek yok ya. Değiştirmeye gerek yok. Kadromuz iyi zaten. Hadi bakalım. İkinci yarı başladı.
Mücadelede ikinci 45 dakika başlıyor. Fenerbahçe ilk yarıda büyük bir üstünlük kurmanın avantajıyla oynayacak. Stieler. Bu pasla tehlike yaratabilir. Ve kaleye gönderdi.
Aa, atamadılar.
Ayağından bir füze çıkardı ama direğin yanından dışarı gitti. Bu vuruş çerçeveyi bulsa kaleci için çıkarması belki de imkansız olurdu.
Yalnız bu sene EFC Mod'da var ya, öyle spikerler çok iyi ki.
Topu gönderebilecek arkadaşları var.
Spikerler vallahi çok iyi.
Şimdi büyük tehlike.
Aa, az kalsın gol olacaktı.
Rakibe gol izni vermiyor.
Bizim kaleci kurtardı valla Tarık Çetin.
Ve bu pasın geçmesini önledi.
Tam zamanında müdahalesini yaptı.
Asinyon. Kenardaki boşluğa hareketlendi ve tehlike yaratabilir.
Bu pası engelliyor ve topu alıyor.
Doğru Nesne'ye geliyor.
Rakip kaleye doğru mesafe kat etmek istiyor.
Hızlıca.
Hücuma çıkıyorlardı fakat topu kaptırdılar. Stieler. Fenerbahçe topu kaybetti. Demirovic. Şimdi şutunu çekebilir.
Oo, güzel kurtardı.
Kaleci bu topu rahatlıkla kontrol etti. Şimdi bir top kaybı geldi. Kontrataktan büyük bir şans yaratabilir.
Ah, atamadık. Kutla çünkü aldılar topumuz valla.
Demirovic. Rakip oyuncuya topu kaybettiriyor.
Ben arkadaşlar inşallah 4-0, daha doğrusu benim skor tahminim kesinlikle 4-0 olurdu.
Şimdi rakip kaleye doğru hızlanıyor.
Bakalım yani inşallah.
Asinyon.
Ben 4-0 değil de 3-0 diyorum.
Nübel.
3-0 Fenerbahçe alır.
Fenerbahçe topu kaptırdı.
Tabii siz yorumlarda yazın arkadaşlar skor tahminlerinizi.
Atak için kanattaki boşluğu kullanabilir. Tehlikeli bir hücuma çıkıyorlardı fakat topu kaptırdılar. En-Nesyri rakip yarı sahada ilerlemeyi sürdürüyor. En-Nesyri vurursa gol olur.
Ve gol! İşte budur be.
Ve gol!
İşte budur be.
Fark 4 oldu. Rakiplerine karşı çok büyük bir üstünlük kurdular.
Bakalım nasıl yapmışız. Valla şu da süper attım ya.
Ve golü bir kez daha izliyoruz. Yakın mesafeden atılan bu gol kolay gibi gözükse de o noktada bulunmasının ne kadar değerli olduğunu görüyoruz.
İşte budur be.
Ve durum 5-1 oluyor. Demirovic rakibinden sıyrıldı ve tehlike yaratabilir. Şimdi karşı takım topla oynayacak. En-Nesyri rakip yarı sahada topu sürüyor. Rakibin baskısı gelince bu topu alıyor. Stieler. Ve rakibine topu kaybettiriyor. Şimdi takım arkadaşlarını oynayabilir.
Ve şimdi topun kontrolü karşı takımda. Marco Asensio. Şimdi araya bırakmak istedi.
Ve gol!
Ve bir gol daha geliyor.
İşte bu.
Fark giderek açılıyor. Müthiş bir performans.
İşte budur be.
Gole bir kez daha bakalım mı?
Bakalım nasıl atmışım.
Gördüğünüz gibi çok güzel bir ara pası gönderiyor. Daha sonra kaleciyle teke tek kalan oyuncunun ne kadar sert bir vuruş yaptığını görüyoruz.
İşte budur be.
Bunu kurtarmasının bence imkanı yok.
Demirovic. Rakibini geçerek avantaj yakalamak istedi.
O atamadı.
Kalecinin kontrolünde top yandan dışarı çıkıyor.
Topun gidişini iyi takip etti ve bıraktı.
Stieler. Rakibe yerinde bir müdahale geliyor. İsmail Yüksek. Takım arkadaşının yetişebileceği bir top. Yardımcı hakemin bayrağı havada.
O offside. 10 dakika kaldı bitmesine.
Mücadelenin normal süresinde son 10 dakikaya girmiş bulunuyoruz. Rakip kaleye doğru top sürüyor. Yardımcı hakemin işaretiyle offside kararı geldi.
Offside.
Fenerbahçe topu kaybetti.
Süper.
Karşılaşmanın bitimine dakikalar kaldı ve Fener
Bu pozisyon tehlikeli.
hala şutunu çekebilir. Müthiş bir kurtarış.
Atamadık.
Birebir de gol izni vermiyor.
Mutlak pozisyon kaçtı. Ekranları başında birçok kişi bu pozisyona gol demiştir.
Şimdi vuruyor. Şut kaleciye takıldı.
Atamadık.
Bir kez daha köşe gönderine gidiyorlar. Rakiplerinden önce davrandı ve topu karşıladı.
Topu aldılar rakip. Rakip topu aldı.
Mittelstädt.
Ha, topu kaptık.
Ara pasın hızı ideal. İsmail Yüksek. Etkili gönderdi. Bir anda kendini kaleciyle karşı karşıya buldu.
Atamadık.
Çok sert denedi ama az farkla kaçırdı.
Topa bütün gücüyle vurmayı düşündü ama bu kez isabeti bulamadı.
Müdahalesi başarılı ve topu kazanıyorlar. Dördüncü hakem tabelasını kaldırdı ve 2 dakikayı gösterdi.
Kerem Aktürkoğlu'ndan top kaybı geliyor. Etkili bir pas olabilir. İyi bir pas. Bir şut gelir mi? Ve hakem maçı bitiren düdüğü çalıyor.
Gelmedi ve arkadaşlar kazandık. 6-1 oldu.
UEFA Avrupa Ligi'nin bu sezonki şampiyonu
Ben 3-0 diyorum. İnşallah kazanırız bu gerçek maçta da. EAFC Mat'ın skor tahmini 6-1 oldu arkadaşlar. Biz kazandık. Daha fazla EAFC Mat'ın gelmesi için like video çünkü EAFC Mat böyle izlemesi sağ bizim arkadaşlar. Daha fazla bu tarz maçların gelmesi için de like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki EAFC Mat'ın yeni bölümde görüşürüz. Hoşçakalın.